Bayramımız kutlu olsun. Sağ olun, bayramımız kutlu olsun. Bayramımız kutlu olsun. Bayramımız kutlu olsun. Geçmiş olsun. Bayramımız kutlu olsun. Hayırlı bayramlar diliyorum. Sağ olun. Bir sıkıntı yok inşallah. Selamun aleyküm. Bayramımız kutlu olsun. Çok geçmiş olsun. Allah razı olsun. Bayramımız kutlu olsun. Sağ olun. Bayramımız kutlu olsun. Çok geçmiş olsun.
Allah razı olsun.
İyisin ama değil mi?
Allah'a çok şükür. Sizin de bayramlarınız mübarek olsun.
Hastanemiz iyi de ilgileniyorlar.
Allah'a şükür.
Ne mutlu.
Büyüklerin sayesinde iyi bakıyorlar.
Bayramımız kutlu olsun. Çok geçmiş olsun. Selamun aleyküm. Bayramımız kutlu olsun. Çok geçmiş olsun. Bayramımız kutlu olsun. Bayramımız kutlu olsun. Bayramımız kutlu olsun. Geçmiş olsun. Hayırlı bayramlar. Çok teşekkür ediyorum. Allah sizden razı olsun. Bayramlar inşallah. Çok teşekkür.